Aa oğlum kepi geçirdi. Vur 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 vur. Bizim araca bir şey sıkıyor. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur bas. Vur. Vur Mehmet'im. Kaçırdı vur. Vur Mehmet'im. Vur benim aslanım vur. Vur benim aslanım.
Aa, fragmentation bitti.
Vur. M C var.
Yanıcım bitti.
Kaçıyorum.
Dursana bir dur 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 dur.
Tekrar dönüyorum.
Araç patlatacağım. Dur. Adamlara yem ettik aracı ya.
Vur. Bunlar bizim mi?
Bizim bizim.
Aa oğlum ne yapıyorsun salak? Evet, lastik gitti.
Uf, adama bir headshot çekmişim.
Dikkat et biraz. Önümüzde, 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 önümüzde. İçeride, içeride. Kaçırdım. Bir daha giriyorum. Hadi vur. Bak bak içeride birbirlerini vuruyorlar.
Görsem sıkacağım gülüm.
Oğlum önümüzde. Aa durayım da vur hadi vur.
Hayır. Senin hareketinden dolayı değil.
Bak adamlar öyle nasıl vuruyor.
Piyadeler gözükmüyor.
Bak bak çıktı çıktı çıktı.
Nereden çıktı?
Ha bak Hasko'yu kazıyor. Yukarıda Hasko'yu kazıyor.
Ha gördüm.
Bak bak bak.
Gördüm.
Dolanın dolanın içeri. Hop.
Ananı avradım. Kaç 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 kaç.
Şimdi yaraydı.
Ananı avradım.
O yandık.
Oh.
Şimdi bak şimdi bak adam mortar atıyor. Fatih.
Efendim.
yüz yirmi beş. yüz yirmi beş camda. Lat yemeden kaçıyorum geri. Ey aslanım vur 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 vur. Oh. Çocukları bırakacağız içeri.
Arabadasınız değil mi gençler?
Araba.
Buradayız buradayız.
Şimdi bekleyin, sizi bırakacağım.
Araç geliyor.
Vur.
Uzakta.
Vur.
Uzakta uzakta.
Tamam.
Şu an onu vurmak için durursak içimizden geçer bak.
Oğlum inşallah mayın atmamıştır yola ya.
Y- yoldan gitme, sudan git. Sudan gider de.
Olur mu öyle? Tam önümüzde. Tam önümüzde. Gençler inmeye hazırlanın, birazdan haber vereceğim.
Tamam.
Hazırlan hazırlan bekle. Araba düzlediği zaman ananı sikeyim, lastik yedik.
Dikkat et sağdan.
Birini gördüm. Duvar gibi.
Vardı çatıda.
Sen aşağıda.
İn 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 in. Vardı, geri gelip çıkacağız içeriden.
Çok hasarımız var mı?
Var kanka, yere indi.
Uzaktan delebiliriz istersen.
Önümüzde, önümüzdeki bir yerde. yüz kırk, yüz kırk. yüz kırk.
Oğlum bura bunların bir sonraki kepi.
Ananı sikeyim, mayın var yerlerde. Divanda. Dönü dönü vur lan. Vur lan. Kaçırdı.
Binin gençler arabayı sizi kepe götürelim. Dur bekle burada. Binsinler arabaya.
Hazırlan. Binin arabaya. Sizi kepe sokacağım. Arabaya bin. Medik, M G, M G. Gelin arabaya binin, sizi kepe sokacağım.
Geliyor. Geliyor. Geldim.
M G de gelsin.
Bin M G.
Tamam bas kepe.
Geldim.
Bas.
Hadi.
Şunun içine bak.
Allah benim adammış.
Önümüzde koşuyor. Önümüzde. Önümüzde.
Sen nerede?
Sağa girin.
Arkada bir L A V sesi var.
Araçtakiler inin. Araçtakiler in. İn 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 in.
Eyvallah.
Alın kapının içine. Önümüzde Fatih. Fatih tam önümüzde. Koşuyor. Dönüyorum etrafında, vurmuşsun. Çok güzel.
Dur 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 dur.
Önümüzdeki piyadeleri alacağız. Şuraya vur, önümüzdeki önümüzdeki kapı vur, önümüzdeki vur.
Yanıcım bitti. Tamam burayı alırlar da bura bir sonraki yer.
Arabaya bin. Arabaya binin. Arabaya binin. Arabaya binin.
Tamam burayı alsınlar, boş ver.
Arabaya binin, kepe sokacağım size. Arabaya bin. Arabaya bin, kepe sokacağım size.
Tam adamı adamı alayım geliyorum.
Hemen. Binin araca, kepe sokacağım.
Oğlum buradakiler burada kalsın. Bura bir sonraki yer.
Fatih önümüzde M G var. Binanın içinde. Ee, yüz altmış dört dördüncü kat.
Burada.
Fatih bir araç var burada. Önümüzde, önümüzde, önümüzde. Hadi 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 hadi. İşte bu lan, işte bu lan. Canımız bitti ama ananı sikeyim.
Çok erken konuştum. Bir çıkıp.
Abi yapma be şunu, yapma şunu abi ya.
Yapma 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 amına koyayım
Evet, alacağımız oyunu ver.
Çok kötü
seni.
Benim
oynuyorsunuz. Çok kötü oynuyorsunuz. Bu kadar give up vermeye meraklıysanız.
Abi ama ilk başta iki tane M G'yi niye götürüyorsunuz abi mortar için ya?
Yavaş.